Herkese merhaba. Bugün çilekli yaz pastası yaptık. Sadece on dakikada hazırlayabileceğiniz hem görüntüsü hem tadı muhteşem bir tarif oldu. Mutlaka denemelisiniz. Eğer tarifi beğenirseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Malzemelerle başlıyorum. Bir paket petibör bisküvi kakaolu yüz yetmiş beş gram, bir su bardağı süt, bir paket krem şanti yetmiş beş gram, üç yemek kaşığı, e, damla çikolata, bir paket vanilya, bir adet dilimlenmiş muz, dört yüz gram kadar da çilek. İlk olarak krem şanti ile sütü güzelce çırpacağım. Krem şantiyi bir dört dakika kadar karıştırdım. E, elde ettiğim kıvam çok, e, sıvı bir kıvam değil, yani katı bir kıvam elde etmek için uzun süre karıştırdım. Şimdi vanilyayı tekrar ekleyip, e, bir dakika kadar daha çırpacağım. Şimdi bütün malzemelerimi, e, elde ettiğim bu krem şantiyle karıştıracağım. Önce bisküvilerle başlayacağım. E, bisküvileri çok böyle, e, minicik minicik ufalamayacağım. Biraz daha iri parçalar halinde, e, kıracağım krem şantinin içine. Çilekleri de dilimleyeceğim. Muzlar zaten dilimliydi. Hepsini birlikte karıştıracağım. E, güzel bir pasta harcı elde edeceğim. Bir adet dilimlenmiş muzumu da ilave ediyorum. Çileklerimi de içine doğrayacağım. Şu şekilde iri iri. Çileklerimin yarısını, e, karışımın içine doğradım. Geri kalan yarısını da üzerinin süslemesinde kullanacağım. Damla çikolatalarımdan da az bir miktar ayıracağım. Şimdi bunu şu kadarcık yeter benim için. Bir karıştırıcı yardımıyla da şöyle çok fazla değil de yani biraz böyle alt üst edeceğim. Yani çok fazla harmanlamayacağım bu karışımı. Şimdi ben pastamı bu, e, kalıpta yapacağım. Önceden streç film yerleştirdim içerisine ki, e, ters çevirip çıkardığımda, e, kolaylıkla içerisinden çıkarabileyim ve bu kalıpta kalabilsin diye. Şimdi çileklerimi tekrar bunun içerisine doğrayıp, e, dizip üzerine de karışımı ekleyeceğim.
Evet, çileklerimi doğrayıp kalıbımın etrafına tüm yüzeyini kaplayacak şekilde dizdim. Şimdi karışımı içerisine, e, dökeceğim ve pastam donduğunda ters çevirip çıkardığımda bu gördüğünüz bütün çilekler pastamın üzerinde kalmış olacak. Şimdi şöyle güzelce yayıp düzleştireceğim üzerini. Şimdi, e, harcı kalıba yerleştirdim. E, sıkıca üzerini de bastırdım ki, e, çevirip çıkardığım zaman düz bir görünümü elde etmek için. Şimdi üzerini tekrar streç filmle kapatacağım ve, e, yaklaşık dört saat kadar buzdolabında beklemeye bırakacağım. Şimdi ben, e, bu tabağa alacağım tüm pastayı. Ters çeviriyorum üzerine. Pastamız hazır. Ters çevirdim. E, kalıptan aldım pastayı. İnanılmaz güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Kokusu da mis gibi. Size de birazcık daha yakından göstermek istiyorum şöyle. Şimdi servisine geçelim. Evet, şimdi pastamızı servise hazırlıyorum. Ee, sunum için ben hazır çikolata sos kullandım. Bir de, e, damla çikolatalarımız var. Önceden ayırdığımız biliyorsunuz. Hemen geçiyorum ben süslemeye. Evet, çilekli yaz pastamız hazır. Sadece on dakikada hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli bir pasta. Umarım denersiniz, tarifi beğenirseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.